Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz Avukat Berkay Ergün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım, merhabalar.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben avukat arabulucu Berkay Ergün. iki bin on beş yılında kurucusu olduğum Silivri'deki Elite Hukuk Bürosu bünyesinde aktif olarak avukatlık yapmaktayım. Aynı zamanda arabuluculuk da yapıyorum aktif olarak. Bizim bünyemizde çok sayıda avukat ve yardımcı personel mevcut olup hepsi kendi akademik ve mesleki birikim ve tecrübeye sahip donanımlı kişilerden oluşmaktadır. Bu şekilde müvekkillerimize nitelikli bir şekilde sonuç odaklı hizmet vermeyi amaçlıyoruz. Ağırlıklı olarak şirket danışmanlığı yapıyoruz ama bunun yanı sıra ceza hukuku, idare hukuku, iş hukuku, gayrimenkul hukuku, aile hukuku gibi alanlarda da hizmet veriyoruz.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Arabuluculuk konusu çok önemli. Bu hukukun biraz daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Ee, çok avantajlı.
Evet, dava yükünü bayağı bir e, hafifleten bir müessese.
Hı hı.
Biz de aktif olarak e, kullanıyoruz ve yapıyoruz arabuluculuğu.
Ne güzel, harika. Peki bu işe nasıl başladınız? Ee, ilgi nasıl oluştu? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Dediğim gibi ben e, ağırlıklı olarak şirket danışmanlığı yapıyorum. E, bu e, şirketler üzerine çalışmayı da henüz ben daha hukuk fakültesinde öğrenciyken e, en meraklı ve istekli olduğum konular ticaret hukuku, e, rekabet hukuku ve şirketler hukukuydu.
Hı hı.
Yüksek lisansımı da ben yine bu alanlar üzerine tamamladım. Yani avukat olduğumda mesleği yaparken e, hep şirketlerle e, çalışmayı hayal etmiştim ve istemiştim. Bunun e, benim açımdan şöyle bir e, gerekçesi var. Yani bireysel anlamda bir e, şahıs dosyasıyla e,
Kurumsal yapı. Tabii. Hı hı.
ilgilenmektense daha kurumsal bir şekilde şirketlerle e, ilişki halinde olmak benim manevi anlamda daha fazla tatmin ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun sebebi de şu, e, şirketlerin genelde e, sürekli güncel ve aktif konuları olduğundan, dava yükü de çok fazla olduğundan e, bir tüzel kişiliğe sahip şirketle aramızdaki ilişki uzun yıllar, hatta şirket var olduğu sürece daimi bir şekilde devam ediyorken münferit bir şahıs dosyasında elimizde tek bir konu ve tek bir dava oluyor.
Hı hı.
Bu dava bittiği zaman da müvekkille olan bütün münasebetimiz sonlanmış oluyor haliyle. Ben daha sürekliliği olan, sürekli dinamizmini koruyan,
Daha sürekliliği olan bir şey, kurumsal müşteriler. Hı hı. O yüzden şirket danışmanlığı güzel.
evet, yani uzun soluklu çalışmayı daha tercih ettiğim için bu alana yöneldim.
Hı hı.
Ama bahsettiğim gibi hukuk büromuzda gerçek kişilere de hukukun çok sayıda alanında hizmet verilmeye devam ediyor. Bu benim şahsi ilgi alanım ve çalışma alanım.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii Dediğim gibi şirketlere ağırlıklı olarak hizmet verdiğimiz için bir şirketin faaliyet konusuna göre ilgi duyduğu, ihtiyacı olduğu tüm hukuk alanlarında hizmet veriyoruz. Genellikle şirketlerin ticaret hukuku alanında ve istihdam ettiği personelle ilgili olarak iş hukukunda ağırlıklı olarak hukuk hizmetine ihtiyaçları mevcut oluyor ama bunun dışında hukukun pek çok alanında bir şirketin hukuk danışmanına ihtiyacı olabiliyor. Biz bir şirketle ilk defa e, görüştüğümüzde, yani ilk kez çalışmaya başladığımız zaman e, baktığımız şey, önemsediğimiz şey ilk olarak şu oluyor. Şirketin e, o güne kadar e, yürüttüğü hukuki süreçleri ne şekilde e, yürüttüğüne bakıyoruz. Bu kapsamda örneğin iş hukukundan örnek vermem gerekirse bütün personelin özlük dosyalarını inceliyoruz. Bordrolamalarında mesela, yıllık izin formlarında veya bireysel iş sözleşmelerinde, toplu iş sözleşmelerinde, iş sağlığı ve güvenliği konularında herhangi bir yanlış uygulama ya da eksik bir uygulama varsa bunları tespit edip buna göre müdahale ediyoruz. Yani bizim danışmanlık mantığımız şu: herhangi bir müvekkil bir herhangi bir dava veya icra takibine muhatap kaldıktan sonra acaba ne yapılabilir diye bakmaktan ziyade e, olası bir dava veya icra takibi henüz ortaya çıkmamışken, gündeme gelmemişken her türlü hazırlığı yapıp gerekli önlemleri almak noktasında oluyor. Bu şekilde e, hukuki hamleler, doğru hamleler gerçekleştiğinde de olası bir davada zaten e, müvekkil şirketin eli güçlenmiş oluyor ve hukuki riskleri en az, en aza indirmiş oluyoruz. Tabii e, iş hukukundan örnek verdim ama şirketin az önce de söylediğim gibi ihtiyaç duyduğu her alanda, örneğin gayrimenkul hukuku, mesela şirket bir yatırım yapacaktır, bir gayrimenkul satın alacaktır veya kiralama yapacaktır. E, bu konularda da e, taraf olduğu ticari alım-satım sözleşmelerinde, lojistik yöntemlerinde, birleşme veya devralmalarında veya şirket içi kendi yönetimsel sorunlarında, örneğin bir şirketin ortağının ortaklıktan çıkartılması, genel kurul kararlarının iptali veya herhangi bir şirket yöneticisinin yetkilerinin kısıtlanması veya kaldırılması gibi konularda da yapılacak herhangi bir işi önceden tüm hukuki çerçevesinde analiz edip en doğru hamleyi gerçekleştirmelerini amaçlıyoruz. Bu şekilde hukuki risk yönetimi sağlıyoruz aslında. Bizim yaptığımız iş kısaca ve özetle bu şekilde.
Harika. Peki geleceğe dair Elite Hukuk Bürosu'nun ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Yani açıkçası şöyle, Biz sürekli nitelikli bir şekilde büyümeyi hedefliyoruz. E, gerek kendi kadromuz olarak, gerekse de müvekkil portföyümüz olarak bir hukuk bürosunun varabileceği en üst düzey e, noktalara ulaşmayı hedefliyoruz. E, kapsamda da e, ekibimizle birlikte sürekli olarak e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hedeflerinize ulaşmanızı dileriz.
İnşallah, teşekkürler.
Çok mersi. Berkay Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
E, bu danışmanlık meselesiyle alakalı şunu söylemek istiyorum son olarak. Yani hukuk e, geçmişte olduğu gibi günümüzde de herkesin bir ihtiyacı, adalete erişmek herkesin arzusu. E, bir insan, e, gerçek kişi olabilir ya da şirketler açısından da nasıl ki sağlığına önem veriyorsa ve bununla alakalı e, gerekli önlemleri alma ihtiyacı duyuyorsa, e, hukuki danışmanlık da aynı şekilde elzemdir. E, zira sağlığımıza dikkat etmediğimizde nasıl ki e, hayati sonuçlara yol açabilecek e, sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsak, aynı şekilde yanlış hukuki hamleler veya dikkatsizlik, ihmal, yanlış uygulamalar neticesinde de ileride telafisi imkansız e, çok büyük maddi kayıplara ve zararlara yol açılabilecektir.
Kesinlikle.
Bunun için ben hep şunu söylüyorum. E, hukuki meselelerde profesyonel bir hizmet almak ya da avukata danışmamak, danışmaktan her zaman daha pahalıya mal oluyor kişiler açısından. O yüzden bu profesyonel hizmet alımının önemini vurgulamak isterim son olarak.
Kesinlikle. Söylediğiniz gibi bazıları ben kendim takip ederim diye düşünüyor ama e, bu çok yanlış bir şey.
Hatta günümüzde şu an ChatGPT e, halleder düşüncesi de var ama e, o işler ne yazık ki öyle olmuyor.
Büyük bir tabii maalesef. Kesinlikle.
E, Daha sonrasında da geri dönüşü olmayan e, zararlar meydana çıkmış olabiliyor.
Bir yola. Hı hı. Kesinlikle. Harika bir mesajdı. Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Avukat Berkay Ergün'dü. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.